Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Traktör Musab. Evet, siz beni tanıyorsunuz. Ben tam Ali Baba'nın gibi bir traktör oyunu seçtim. Onu oynuyorum. Ondan çok güzel ama eskisi gibi değil. Eskisinden burada yeşil traktör vardı. Evet, yanlış duymadınız. Bir bildiğimiz kırmızı traktör bu. Şimdi ikiye traktör bahsettim bu traktör. Hadi ne bekliyoruz? Onlarla varın. Tankası yaptıracağım. Hop! Ananın senden bir traktör olmaz. Üçüncü traktör bana havalı geldi. Diğer traktörler setinden görmedim. Siz gördünüz, yorumlara yazın. Hadi. Traktörde hızlı mı? Hadi. O zaman turuncu traktör. Neydi? Ya benzettim. O neydi onu? Zaman hop gü. Yok, işe yaramadı. Evet. Bu eskiden neydi? Yeşil mi? Bunu sarıya yapmışlar. Bu traktör.
Altıncı traktör yok, sadece biçer döver var. İstersen bunu öbür videomda oynatım. Hadi. Hadi siz kanalıma like atın, bir de abone olun. Hadi görüşürüz.